Merhaba, ben Göksu. Bugün iphone 12 ile iPhone 12 Pro Max'i karşılaştıracağız. Böylelikle 2023 yılında hala iPhone 12 ve iPhone 12 Pro Max alınır mı? Bu sorunun cevabını da öğrenmiş olacağız. Her zaman olduğu gibi kamera, oyun, web tarayıcısı ve sosyal medya uygulamalarında hız testi yapacağız. İlk olarak telefonların tasarımlarına baktığımızda iPhone 12'de 6.1 inçlik bir ekran görürken iPhone 12 Pro Max'te 6.7 inçlik bir ekran görüyoruz. Ayrıca iki telefonda 12 megapiksellik birebir aynı ön kameraya sahip. Telefonların kasa yapılarına baktığımızda ise iki telefonda da sert ve keskin bir tasarım görüyoruz. Telefonların arka yüzeyine baktığımızda ise iPhone 12'de 12 megapiksellik 2 tane kamera görürken iPhone 12 Pro Max'te 12 megapiksellik 3 tane kamera görüyoruz. Şimdi testlere geçebiliriz. İlk olarak Face ID testini gerçekleştirelim. İki telefonu da kilitleyeceğim ve hızlıca yüzüme çevireceğim. Böylelikle kilit açma hızlarını karşılaştırabileceğiz. İki telefonu da kilitliyorum ve hızlıca yüzüme çevirdiğimde iki telefonu da hızlıca kilidi açtığını görüyoruz. Bu testi bu şekilde tamamlayalım ve bir diğer teste geçelim. İkinci olarak internet hız testini gerçekleştiriyorum. iPhone 12'de testler tamamlandı. Şimdi iPhone 12 Pro Max'teki testlerin sonuçlanmasını bekliyorum. Ayrıca iki telefon da aynı Wi-Fi ağına bağlı ve modeme aynı uzaklıkta. iPhone 12 Pro Max'te de testler tamamlandı. Sonuçlara bakacak olursak iPhone 12'de download yani indirme hızı 98.3 megabit iken iPhone 12 Pro Max'te 99.8 megabit. Upload yani yükleme hızına bakacak olursak iPhone 12'de 166 megabit olarak ölçülürken iPhone 12 Pro Max'te 165 megabit olarak ölçüldü. Uzun zamandır bu kadar yakın bir sonuçla karşılaşmamıştım. Bakalım diğer testlerdeki sonuçlar nasıl olacak? İlk olarak PUBG testine iPhone 12 ile başladım. Çok kalabalık bir noktaya atladım. Bakalım karşımıza adam çıktığında durum nasıl olacak? Yukarıda bir adam var. Yani şu an burada. İyi oynuyor. Bu şekilde bayılttı. Oynanışla ilgili herhangi bir problem yok. Sorunun benim oynayamamamda olduğunu görmüşsünüzdür. Şimdi de PUBG testine iPhone 12 Pro Max ile devam ediyorum. Yine aynı yere atladım. iPhone 12 Pro Max'te de herhangi bir problemin olmadığını söyleyebilirim. iPhone 12'den iPhone 12 Pro Max'e geçtiğimde ekranın büyük olmasından dolayı oynanışın daha kolay olduğunu söyleyebilirim. Detayları çok daha rahat görebiliyorsunuz. Burada oyun oynamayı seviyorsanız tercihinizi büyük ekranlı bir iPhone'dan yana yapmanızı size öneririm. Buradan devam edelim. Yine bir adam arayacağım. En azından bir kişi karşıma çıktığımda nasıl olduğunu görebiliriz. Burada şu şekilde alabildim. Yukarıda adam var. Açığa çıkmayayım. İlk önce onun yanına gideyim. Karşıda olduğunu gördüm. Şimdi üstüne gideceğim. Umarım tuşa basabilirim. Bu sefer çok yakındım ama yine karşımdaki adam beni aldı. Oynanış olarak iPhone 12 Pro Max'te çok daha kolay olduğunu söyleyebilirim. Bu testi de bu şekilde tamamlayalım. Bir diğer test olarak sosyal medya uygulamalarından Instagram'ı test edelim. Aynı postları takip etmeye çalışacağım. Burada görüntü kalitesinin iki telefonda da iyi olduğunu, sadece postlarda iPhone 12 Pro Max'te ekran boyutundan dolayı biraz daha büyük göründüğünü söyleyebilirim. Aynı postu şu şekilde yakaladığımızda ve yan yana getirdiğimizde şu kadarlık bir fark var. Bu da söylediğim gibi aralarındaki ekran boyutundan kaynaklanıyor. Hız anlamında ya da donma kasma anlamında iki telefonun da performansının çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bir de hikayelere bakalım. Bu şekilde bu testi tamamlayalım ve bir diğer teste geçelim.
Şimdi de sosyal medya uygulamalarından YouTube'u test edelim. Burada benim daha önceden çektiğim M8 monitör inceleme videosunu kullanacağım. Öncelikle iPhone 12'de açalım ve son sese getireceğim.
Sadece güncellemelerin olduğu bir inceleme olmayacak. Öncelikle bu monitörü diğer monitörlerden ayıran özellik olan Smart Monitör olmasından bahsedeyim. Bu monitör sadece bağladığınız cihazı yanında test edebileceğiz.
Biraz ileri alalım. Şimdi de iPhone 12 Pro Max'te aynı videoyu açıyorum ve son sese getiriyorum yine.
Sadece güncellemelerin olduğu bir inceleme olmayacak. Öncelikle bu monitörü diğer monitörlerden ayıran yansıtan bir monitör değil.
İleri alıyorum.
Aynı zamanda basit bir oyun oynuyorum. Daha komplike oyunlarda ekran çözünürlüğü çok da iyi değil. Hatta ekran yenileme hızı 60 Hz.
Bu şekilde burada söyleyebileceğim iki telefonda görüntü kalitesinin iyi olduğu fakat ses olarak iPhone 12 Pro Max'in biraz daha iyi olduğu. Bu testi de bu şekilde tamamlayalım. Bir diğer test olarak web tarayıcılarını test edelim. İki telefonda da Safari uygulamasını açtım ve aynı web sitesine gireceğim. Böylelikle giriş hızını ve görüntü kalitesini test edebileceğiz. İki telefonda da aynı web sitesine giriş yapıyorum. İkisinin de neredeyse aynı girdiğini söyleyebilirim. Burada aynı haberleri takip ederek devam edeceğim. Görüntü kalitesinin iki telefonda da iyi olduğunu söyleyebilirim. Bir habere giriş yapalım. Fotoğrafa yakınlaştığımızda bozulma olup olmadığına bakalım. İki telefonun da görüntüsünün iyi olduğunu söyleyebilirim. Biraz daha aşağı inelim. Herhangi bir problemin olmadığını, iki telefonun da web tarayıcı testini başarıyla geçtiğini söyleyebilirim. Son olarak kamera testini gerçekleştirelim. Burada farklı bir yöntem izleyeceğim. iPhone 12'nin kutusunu bu videodan hemen önce açtığım için herhangi bir fotoğraf çekemedim. Sadece video kalitesini test edebilmek için iki telefonun da videosunu başlatıp ofiste gezeceğim. Böylelikle hangi telefonun kamerasının daha iyi olduğunu anlayabileceğiz. İki telefonda kamerayı açıyorum ve videoyu çekmeye başlıyorum. Bu şekilde ilerleyelim. Herhangi bir problemin olmadığını, iki kameranın da iyi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bir de karanlık bir odaya gideceğim ve karanlık odadaki görüntüsünün nasıl olduğuna bakalım. Bu şekilde. Testler bu şekildeydi. İki telefonun da performansının 2023 yılı için yeterli olduğunu söyleyebilirim. Burada bahsetmem gereken iPhone 12 Pro Max'i ilk çıktığı gün almıştım. 5-6 ay sonrasında bataryasının gün içinde bittiğini ve bir günü tamamlamadığını görmüştüm ve daha sonrasında başka bir telefon almıştım. Eğer siz de telefonu gün içerisinde aktif olarak kullanacaksanız ve bir günü tamamlamasını istiyorsanız size tavsiyem iPhone 13 Pro Max ya da 14 Pro Max almanız. iPhone 13 Pro Max neredeyse iPhone 12 Pro Max ile birebir aynı fakat batarya performansı olarak iPhone 12 Pro Max'ten çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. iPhone 12'ye gelecek olursak telefonu elinizde tutmak istemiyor ve cebinize rahat bir şekilde koymak istiyorsanız, daha zarif, daha hafif ve güçlü bir telefona sahip olmak istiyorsanız iPhone 12, 13 ya da 14 sizin için iyi bir seçenek olacaktır. Burada iPhone 11'i de düşünebilirsiniz. Eğer bütçeniz iPhone 12'ye yetmiyor ise iPhone 11 de sizin için iyi bir seçenek olacaktır. iPhone 11'in de karşılaştırma videolarını kanalımda bulabilirsiniz. Benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenir ve kanala abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.